EBA canlı ders güncellendi. Android ortamında, tablet ortamında videoda ve seste problemler yaşadık. Bilgisayarda ise mükemmeldi. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Peki Apple telefonlarda ne durumda? Bakalım Elma videoları sesli ve görüntülü paylaşabiliyor mu? Lütfen Instagram'dan beni eklemeyi unutmayın. O zaman hadi derse. EBA canlı ders güncellendi. Apple telefonlar bakalım neler yapabiliyor. Vakit kaybetmeden hızlıca incelemeye başlayalım. İlk önce uygulamamızı Apple Store'dan güncelliyor olmamız lazım. Bunları nasıl yapacağız? Hepsini Apple ekranından hızlı hızlı takip edelim. Ekrandaki Apple Store uygulamamıza bastık. Uygulamamıza bastıktan sonra sağ alt tarafta en sağda bir büyüteç işaretimiz var. Yukarıda da resmimiz var. Resmimize tıkladıktan sonra ekranı hafifçe aşağıya kaydırıyoruz. Şu an için 5 tane uygulamamız var. Ekranı güzelce aşağıya kaydırınca bakın yukarıda bir dönen kum çıktı ve artık uygulamamız 9 tane. Yukarı taraftan güncelle, düzeltiyorum, orta taraftan güncelle, tümünü güncelle dediğiniz zaman bunların hepsi yavaş yavaş güncellenmeye başlıyor. Arada EBA ya da diğer uygulamalar varsa burada aktif bir şekilde güncelleniyor. Hocam ben bunu yapamıyorum, kafam karışıyor diyorsanız uygulamanızın üzerine parmağınızı birazcık basılı tutarsanız uygulamayı sil diye bir seçenek geliyor. Uygulamanızı silip arkasından da tekrar Apple Store'a girebilirsiniz. Yukarı tarafta görüyorsunuz uygulamaların hepsi güncelleniyor. Apple Store'a girdikten sonra da büyüteç kısmına gelip yüklemek istediğiniz uygulamanın ismini yazıyorsunuz. EBA dedim. İlk sırada karşıma çıktı. Daha önceden de indirmiş olduğumuz için bir bulut işareti çıkıyor ve tekrar tekrar şifre sormuyor. Tıkladıktan sonra yavaş yavaş indirmeye başlıyor. Buraları hızlıca geçiyorum. Yüklenmiş haline, tamamlanmış halini sizlerin karşısına sunacağım. Uygulamamız güncellendi. Artık aç seçeneğe geldi ve tıklayıp uygulamamızı açalım. Bakalım neler değişmiş ve YouTube'da nasıl bir performans veriyor EBA canlı ders. Aç sekmesine tıklamadan ekrandan çıktım. Uygulamayı kontrol ettim. Uygulamamız duruyor ve ekrana geldi. Evet, mikrofonunuzu kullanalım mı, kameranıza erişelim mi gibi izinlerimiz geliyor. Bunlara izin verdik. Sana bildirim yollayayım mı diyor. Yollayabilirsin. Canlı ders bildirimleri vesaire. Giriş ekranındaki küçük hatırlatma bilgimizi çarpı butonuna basıp kapattıktan sonra ekranın alt taraflarına doğru EBA canlı dersi giriş ekranımız var. Buraya tıklıyoruz. Burası bizim her zamanki gibi ilk aşamada öğrenci miyiz, öğretmen miyiz ve derse giriş şifremizle alakalı olan kısımlar. TC kimlik numaramızı buraya giriyoruz. Sağ tarafta sürekli değişen şifremizi buraya giriş yapıyoruz. Devamında da EBA'ya devam et dediğimiz zaman birinci ekran alıyor. Birinci ekranda öğretmen miyiz, öğrenci miyiz, derse şu anda giriş hakkımız var mı? Bunu sorguluyor. Evet, ben öğretmen olduğum için giriş hakkı verdi. Devamında da E-Devlet şifresiyle mi gireceksin, MEBBİS'le mi gireceksin dedi. Ben tekrar kendinize uygun seçenek hangisiyse bunu giriyorsunuz. Arkasından da TC numaranızı Ve benim giriş ekranım E-Devlet şu an için. E-Devlet şifrenizi girerek sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Bu girişi yaptıktan sonra bakalım YouTube'umuz açılıyor mu? Videolarımız ne durumda? Seslerimiz karşı tarafa iletiliyor mu? Hadi hızlıca da oraya geçelim. Evet, sistemimiz bizi karşıladı. Artık aktif. Ekranın sol üst köşesinden kullanıcının yapabileceği işlemler geliyor. Canlı ders sekmemiz de burada yukarıdan 3. sırada tıkladıktan sonra aktif olarak şu anda 2 tane dersimizin olduğunu bize hatırlatıyor. Derslerin kenarındaki 3 noktadan sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Birinci dersimin özellikleri, saatleri belli. Tıkladık ve bana bir dakika içerisinde derse girebileceğimden bahsediyor. Burayı hızlıca gene kırpıyorum. Sürenin bittiği noktadan açacağım. Eğer arada herhangi bir aksaklık olursa o kısımları atlamıyorum. Lütfen burayı hatırlayın. Dersimizin süresi dolmak üzere ve tata. Bakalım burada kaç saniye bekletiyor bize. Şu an için benim yapabileceğim bir şey yok. Ekrana uygulama kaç saniye içerisinde açılıyor demeden hızlı bir şekilde aktif oldu. Evet, açılır açılmaz kameramız aktif olarak geliyor. Size bildirim gönderebilir miyim? Kameranıza erişebilir miyim? Mikrofonunuza erişebilir miyim gibi istekler geliyor. Kameramı kapattım. Kamerayı kapattıktan sonra hadi ekranımızı hep birlikte beraber inceleyelim. Bakalım ne kadar performans veriyor. Apple Android çok başarılı bir iş çıkarmamıştı bu konuda. Evet, ekran paylaş dedim. Birinci sekmede fotoğraf paylaş, bağlantı paylaş kısımları var. Fotoğraf paylaşmak istediğiniz zaman kütüphanenizdeki fotoğraflara erişeceğini hatırlatıyor. Tamam dedim. Ekranımdaki fotoğraf albümümdeki bir tane fotoğrafımı çekiyorum. Burada pek bir problem yaşamıyoruz zaten. Benim arka plan görüntümün resmi varmış. Yansıtıyorum. Öğrencilerin de ekranlarında bu görüntü şu anda kusursuz gözüküyor. Devamında da çizgiler çizebiliyorum. Bu çizgilerin de renklerini de değiştirebiliyorum. Buralar bizim hatırladığımız menüler. Değişiklik de yok. Herhangi bir aksaklık da yok. Resim paylaşmayla ilgili zaten bir problem yaşamamıştık. Bizim en çok merak ettiğimiz kısım internette gezinirken öğrenciler ne kadar sistemi bizim kadar aktif kullanıyor, görüyor. Bunları merak etmiştik. Evet, ekran paylaşımını durdurdum ve tekrardan ekran paylaşımına gelmeden önce kullanıcılardan sadece ben derste varım diye gözüküyor. Devamında bir sonraki adımda öğrencilerim de derse giriyor. Onların ekranlarından da hep birlikte kontrol edeceğiz. Bu seçenekte ayarlar sekmesi var. Ayarlar sekmesinde dersle ilgili ayarların neler yapılabileceğini adım adım gösteriyor. Buradaki seçenekler maalesef ki gözüktüğü kadar aktif değil aslında. Mesela seçeneklerin arasında chat yapma, yani öğrencilerin ders içerisinde aktif konuşmalarını sağlayan ya da sistem içerisindeki diğer ders seçeneklerini ayarlayabildiğimiz bölümler var. Kapatıp açtığımız zaman hepsi birebir aktif olmuyor. Ama öğrenciyi sessize alma, gelenlerin hepsini sessize alma, derse girerken tın sesi çıkarma ya da benden sonra kimse derse giremesin gibi birçok ayarlarımız da var. Buraya da girip kendinize uygun ayarları yapabilirsiniz. Öğrencilerin hepsi derse girerken kameralar açık olsun, sesler açık olsun ya da kapalı olsun gibi bütün ayarlarımız bu sekmenin altında. Bu kısmı bir videoya yavaşlatarak izleyebilirsiniz. Ne seçenekleriniz olduğunu görürsünüz. Tekrar ekranın sağ tarafındaki kısma tıkladıktan sonra buradan kameramla ilgili ayarlarım var. Biliyorsunuz ki arkadaki resmi hazır olarak getiriyor ama siz eğer isterseniz sağ taraftaki plus sekmesinden, artı sekmesinden istediğiniz bir fotoğrafı kütüphaneden seçtiğiniz zaman o da arka tarafa oturuyor. Şu anda arkamda yeşil bir perde yok olmamasına rağmen eğer telefon kameranız birazcık güzelse kusursuz olarak arka tarafa sanal görüntü sağlıyor. Devam ediyorum. Paylaş diyorum. En çok merak ettiğimiz yere gelmek üzereyiz. Bağlantı paylaş. Bağlantı paylaşıya da www.youtube.com yazıyorum. Çünkü en çok merak edilen videolar YouTube videoları, oradan ders işleyebiliyor muyuz ve bunların sesleri karşı tarafa gidiyor. Evet, şu ana kadarki paylaştığım ekranlar defalarca kez denedim. Öğrencilere aynen bu şekilde gidiyor. Ekranı hafifçe aşağıya çektiğimizde yukarıdaki büyüteçten ismimizi aratmak istediğimiz videoda da kanalı yazabiliyoruz. Buralara kadar bir problem yok. Buraya kadar öğrenci ekranlarında gözüküyor. Aynen ekranda kaydırdığım şekilde yarım saniye, bir saniye gecikmeli olarak var. Ama şu andan itibaren görüntü siyaha döndü. Yani ekranı yan çeviriyorum. Benim ekranımda dönüyor, aktif, tamam. Ama öğrenciler şu anda bu videonun görüntüsünü maalesef ki göremiyorlar. Sesini de duyamıyorlar. Yani YouTube'dan bir video açtığım zaman işte bu ekranda ekranı aşağıya kaydırırken ki görüntülerin hepsi aktif ama videonun olduğu yerde tamamen bir siyah ekran var ve ses de gelmiyor. Maalesef ki sizden sonra EBA videolarını da denedim. Dersin videonun uzamasını istemiyorum, onun için eklemiyorum buraya. Aynen bu şekilde EBA'ya da girdim. EBA'da da herhangi bir video ya da ses paylaşımı maalesef ki karşı tarafa iletilmedi. Görüntüsü de sesi de karşı tarafa iletilmedi. Bu işlemler bittikten sonra EBA canlı dersten çıkmak için ne yapıyoruz? Ekranımızda sağ üst tarafta bitir seçeneği var. Tıkladığımız zaman alt taraftan canlı dersi bitir diyor. Bu seçeneğe tıkladığınızda bu ekran karşınıza geliyor. Yalnız telefonda, bilgisayarda bu noktadan sonra sürekli olarak dersten önce çıktıysanız derse girmeniz için girmek istiyor musun, canlı dersten çıktın tekrar gireyim mi diyor. Arkadaki uygulamaları Bu şekilde kapatmayı unutmayın. Android'de de Apple telefonlarda da. Yoksa uygulama ısrarla girecek misin, girecek misin diyor. Farkında olmadan burada giriş seçeneğimiz çıkabilir. Evet, ekranımızdan paylaşacaklarımız bu kadardı. Güncellenen EBA maalesef YouTube derslerinde, videolu anlatım derslerinde sınıfta kaldı. Bir sonraki derse görüşmek üzere. Her zaman söylediğimiz gibi evde kal Türkiye. Hoşça kal.